Bu iyiyim demek, hiçbir şey yapmıyorum.
Bir daha abi.
Yok yok. Yok yok. Her şey yolunda demek.
Her şey yolunda.
Biz yanlış
Yavrum benim eldiven de yok ya.
<laughs> Bir dünya rekoru denemesi için e, zaten e, orada bulunmuştuk ve dalışlar yapmıştık. Tabii o çok özel hikayesi olan bir dalıştı ve ilk defa e, böyle önemli bir gölde Türkiye için e, farklı bir noktada dalış yapılmıştı. Şimdi de bu bulunan e, batık e, tarih, tarih kokan bir yerde tekrar dalacağız. Bunu, buraya da ilk defa su altında bildiğim kadarıyla görüntülenecek ve dalış yapılacak. E, dolayısıyla onun bir heyecanı var. Biz de nefesle inen ilk dalgıçlar olacağız. E, biraz önce de görüntü yönetmenimiz Tahsin Ceylan indi ve fotoğraflarını çekti, görüntüledi. E, o yüzden e, çok anlamlı. Umarım burası da ileride e, tüm dünyaya açılan e, özel bir dalış noktası olur. Çünkü birçok e, yabancı e, yabancılar için özellikle farklı bir dalış noktası olabilir e, ve o yapıda bir yer. E, biz de ilk kez ineceğimiz için çok burada heyecanlı ve mutluyuz.
Peki, teşekkür ederim.
Ya burası zaten derinlikli de işte bu tarihi e, ilk kez su altından görmek çok zaten heyecan verici olacak. Yoksa buranın bir en fazla üç metre derinliği var. E,
Yok bak, en derin noktasını demeye çalıştım. seksen dört metre olarak.
ne, buranın mı?
Gölün. İyi, iyi.
Evet, evet, Van Gölü
Peki hiç dalmayı düşündünüz mü en derin noktasına burada?
Evet, onu konuştuk.
düşündüm.
iki bin on yılında
<laughs>
Peki yapacak mısınız?
konuştuk.
E, ya iki bin ondan beri evet düşünüyorum böyle bir şey. Umarım yani öyle bir...
Peki buradan duyurabilir miyiz? Öyle bir kez bir tarih var mı belirlediğiniz bir?
Bence duyurmayalım. Valimiz de gelecek. Birlikte bir konuşalım. Eğer öyle bir şey olursa birlikte e, yine haberini yaparız. Yani sizler de yaparız ama şu an duyurmaya gerek yok. Sadece öyle bir isteğim var. Önce bir valilikle görüşüp, e, Van Gölü'nde de biliyorsunuz Münir Karaloğlu valiydi. O bize bu dalışı teklif etmişti ve önümüzü açmıştı. E, belki bunu da birlikte organize ederiz. Önce bir görüşelim. Olursa birlikte kırarız.
Ama tabii Şahika Hanım'ın Van'da kırdığı rekor, artı bir şey söyleyeyim arkadaşlar, irtifa dalışıydı.
Yani o yükseklikte kırılan ilk rekordu.
Öyle mi?
Yani bildiğiniz gibi genelde e, rekor denemelerinde derin dalışlara alışkınız.
Hı hı.
Bu çok benim için sığ, ancak derinliği, yani tarihi boyutuyla derinliği çok olan bir dalıştı.
Hı hı.
Çünkü ilk çağın sonları, orta çağın başına ait olan bir bazilikaya e, kendi ülkemizde dalmak ve Hristiyanlar için bu kadar önemli bir uğrak noktasına e, dalış yapmak, bunu ilk defa su altından görüntülemek bizim için çok özeldi.
Hı hı.
Ee, sevgili Tahsin Ceylan su altından video ve fotoğraflarını çekti.
Hı hı.
Ee, burada güzel bir bilim ekibi kuruldu. Ben de tüpsüz dalgıç olarak e, burada e, bulundum.
Hı hı.
Yani on, orada suyun altında olmak bambaşka bir his.
Hı hı.
Sizi o işte bin altı yüzlü yıllara tekrar götürüyor. Ee, çok anlamlıydı ve ile, ileriki günlerde de burası sanıyorum tüm dünyadan e, birçok dalgıcı veya e, sığ olmasından dolayı da dalış yapmamış ama sadece maskesini alıp e, burayı izlemeye gelebilecek birçok e, tarih ve su sporu sever insan için önemli nokta olacak.
Hı hı. Yani derinlikten.